Korkularınızla yüzleşeceksiniz çünkü bu sene. Çok köklü bir değişim dönüşüm yılınız. Finansal anlamda zorlandığınız bir takım problemler varsa bunları neticelendirme, balıkların sıkışıp kaldığı bir süreç olacak. Lütfen orada dişinizi sıkın sevgili balık burçları. Hayatlarında artık bir şeyi netleştirmeleri gereken dönem olacak. Ve sevgili minnoş balık burçları, hazır mıyız iki bin yirmi birde sizi nelerin beklediğini dinlemeye? Evet, iki bin yirmi balıklara aslında iyi gelmişti bazı noktalarda. E, çünkü o Satürn, Jüpiter, Plüto kavuşumları Oğlak'ta balıkları destekledi. Ama ve lakin ta ki iki bin yirminin Haziran ortasına kadar, ondan sonra biraz balıkların hayatları tepetaklak gitti. Zorlandılar, yoruldular. iki bin yirmi birde balıklar için biraz zor geçecek arkadaşlar. Açık ve net bunu söylemem lazım. Hemen oradan balıklar pıt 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 gözyaşlarını akıtmasın. Değişeceksiniz, dönüşeceksiniz efendim. Ee, şimdi iki bin yirmi birde sizin nelerin beklediğini anlatacağım ama önce kanalıma abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın ki her balığa bu video ulaşsın. Bu yılın önemli tarihlerinden bahsedeceğim. Dikkat etmeniz gereken tarihlerden bahsedeceğim ve yine şanslı tarihlerden de bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Evet balık burçları, şimdi iki bin yirmi bir sizin için e, bilinç anlamında şifalanma yılı ama bir yandan da bazen o şifalanmaya dair, yani korkularınıza dair şifalanmaya ne kadar açıksınız? Korkularınızla yüzleşeceksiniz çünkü bu sene. E, zaman zaman uyutmayacak, zaman zaman gergin, huzursuz hissedeceksiniz. Zaman zaman gizli düşmanlıklarınız ortaya çıkacak. Arkadan konuşulanlar, arkadan yapılan planlar ortaya çıkacak sevgili balık burçları. O yüzden bu yıl sizin değişim dönüşüm, çok köklü bir değişim dönüşüm yılınız. Aslında iki bin yirmi iki yılı balık burçları için çok daha şanslı bir yıl. iki bin yirmi bir o doğum sancısını yaşayacağınız krizli bir yıl. Krizlerle değişip dönüşmeyi öğrenmeniz gerekiyor sevgili balık burçları. Haydi bakalım. Şimdi Ocak ayından başlarsak balık burçları için Ocak ayı aslında güzel ve keyifli başlayacak yılın ilk ayı. Ee, sosyalleşecekleri, yeni iş, yeni arkadaşlıklar edinebilecekleri, iş hayatında destek alabilecekleri ya da flörtlerinin bol olacağı bir dönemdir Ocak ayı. Bu, bu güzel. Yani Oğlak Burcu'ndaki yeni ay da yine balıkları destekleyici bir etki veriyor. Ama ve lakin sonrasında yirmi sekiz Ocak'ta Kova burcunda bir Merkür Retrosu var. Bu balıkların anksiyetelerini biraz tavan yaptırır. Bir takım psikolojik rahatsızlıkları olan balıklar varsa bu dönemde artar bu rahatsızlıklar. Lütfen dikkat edin. Uyku düzeniniz bozulabilir. Gergin, huzursuz hissedebilirsiniz. Ta ki yirmi iki Şubat'a kadar böyle bir döngünüz var. E, bu dönem içerisinde e, Merkür Retrosu devam ederken Venüs Kova burcuna geçecek. Burada o endişelere dair e, özellikle kadınlardan yana alacağınız yardımlar olacak. Gizli yardımlar sevgili balık burçları.
Ee, ve şunu söyleyeceğim. Aslında e, mesela bilinçaltı şifalandırmak ya da bilinçaltı çalışmalar için ya da korkularınız, endişeleriniz var ise ya da bir takım önemsemediğiniz, üzerinde düşmediğiniz hastalıklarınız var ise lütfen Şubat ayında kontrollerinizi yaptırın ve bunların üzerine düşün. Kendi içinize yönelin. Ee, sevgili balık burçları size çok iyi gelecek. İnziva dönemi gibi düşünebilirsiniz aslında Şubat ayını e, bu noktada. yirmi beş Şubat, şimdi yirmi iki Şubat sonrasında rahatlamaya başlayacaksınız biraz bu, bu noktada. E, yirmi beş Şubat itibariyle de Venüs Balık burcuna geçtiğinde yılın en şanslı dönemine girmiş olacaksınız. Bu güzel. Hatta ve hatta on üç Mart'ta Venüsyen bir yeni ay var Balık burcunda. Bu sizin için bu yılın en güzel dönemlerinden biri. Hayatınıza önemli adımlar atacağınız, önemli anlaşmaları yapabileceğiniz, önemli kararlar vereceğiniz bir yeni ay. Lütfen adımlarınızı bu yeni ay ve sonrasındaki on güne yaymaya çalışın diyorum. on üç Mart ve sonrasına arkadaşlar. Çok daha keyifli ve şanslı bir dönem çünkü. Devam edelim. Burada yine yirmi iki Mart sonrasında finansal anlamda kaygıları ve endişe, endişeleri olan balık burçları yeni kaynaklar bulabilir. Maddi anlamda daha da güçlenebilir. E, ya da iş hayatında uzun zamandır bekledikleri terfiyi ya da yeni bir işi, işsizseniz yeni bir iş alanı yaratabilirsiniz kendinize. Lütfen bu döneme dikkat edin. yirmi iki Mart sonrası güzel. Hatta bu başlangıcı on iki Nisan'daki Koç yeni ayı ile birlikte yaparak ayağınızdaki prangalardan özgürleşebilirsiniz. Sizi zorlayan, sıkıştıran, baskılayan konularla ilgili finansal anlamda, anlamda da özgürleşme yaşayacağınız bir yeni ay olacak önünüzde çünkü. E, sonrasında on beş Nisan itibariyle Venüs'ün Boğa'ya geçmesi, yine yirmi Nisan itibariyle Merkür'ün Boğa'ya geçmesi balık burçlarına yarar. Seyahatler, kısa kısa yolculuklar, e, taşınma işlerini bu dönemine getirebilirsiniz. Bu dönemde çok daha şanslı olacaksınız. Kardeşlerden ve yakın akrabalardan yana da destek alacağınız bir dönem, kendinizi rahat ifade edeceğiniz bir sürece işaret ediyor. E, doğru iletişimle sorunlarınızı çözebileceksiniz bu dönem içerisinde. yirmi yedi Nisan'da bir akrep dolunayı var. Bu sizin hayatınızda ee, sevgili balıklar, finansal anlamda zorlandığınız bir takım problemler varsa bunları neticelendirme, sonuçlandırma ve netleştirme zamanı olarak bakın diyorum. Çünkü on bir Mayıs'taki boğa yeni ayı ile birlikte balıklar için de e, yeni adımlar, yeni maddi kazançlar, yeni e, bereketli bir dönem hayatınızda söz konusu olabilir. Ee, tabii ki de burada çevreden, yakınlardan destek alacağınız bir süreç. Aynı zamanda bu boğa yeni ayı bekar olan balıklara bir ilişki de getirebilir, birliktelik de getirebilir. Burada da e, şanslı bir süreç olarak bakabilirsiniz diyorum on bir Mayıs'taki boğa yeni ayına.
<clears throat> Hatta ve hatta e, şundan da bahsedeyim. E, köklü değişimler olacak ve çevrenizin yardımıyla da bu değişimleri yaşayacaksınız. Çevrenizden, akrabalarınızdan, kardeşlerinizden birinin de ön ayak olduğunu görebilirsiniz bu dönemde. Evet, on dört Mayıs'ta Jüpiter Balık burcuna geçiyor bu arada. Sizin burcunuza geçiyor ve aslında iki bin yirmi ikide bir şanslı bir, çok şanslı bir yılınız olacak sevgili balıklar. Onun ön izlemesini on dört Mayıs itibariyle bir süre göreceksiniz. Böyle bir, bir buçuk ay kadar neredeyse göreceksiniz sevgili balık burçları. Sonrasında tabii ee, Mayıs'ın sonlarında yirmi altı Mayıs'ta yılın ilk ay tutulması var Yay burcunda. İşte balıkların gergin olacağı dönem hayatlarında. E, işleriyle ilgili problem, sonlanma, bitiş ya da aileleriyle ilgili bir sağlık problemi ya da bir sıkıntının ortaya çıkması, aile bireyleriyle ilgili ve on Haziran'da İkizler Burcu'ndaki güneş tutulması da bunu tetikliyor. Bu ikisi e, bu dönem yani Mayıs ve Haziran balıkların sıkışıp kaldığı bir süreç olacak. Lütfen orada dişinizi sıkın sevgili balık burçları. E, yani değişken bir ruh halinde olacaksınız. Ee, çok fazla fikir değiştirebilirsiniz. Yanlış kararlar verebilirsiniz. Çok açık yanlış kararlar vermenize. Aman dikkat, yeni adımlar atmayın. Eskiye dair işlerinizi çözün. Çünkü yirmi dokuz Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'nda retro yapacak ve Haziran sonuna kadar sürecek. O dönemde ne olur yeni adımlar, yeni kararlar, a, a, yeni adımlar atmayın, yeni kararlar e, almayın ve beklemede kalın. Sözleşmeler, anlaşmalar, işbirlikleri hüsranla sonuçlanabilir. Ta ki ne zamana kadar? yirmi dört Haziran'dan sonra rahatlıyorsunuz. Ee, önünüz daha netleşecek, önünüzü görmeye başlayacaksınız. O üzerinizdeki o sis perdesi biraz biraz kalkacak. Ama dediğim gibi Mayıs, Haziran başı falan bayağı fırtınalı. Lütfen sakin kalmaya bakın sevgili balık burçları. on Temmuz'daki Yengeç yeni ayı sizin için keyifli ve güzel. Yeni bir birliktelik. Bekar balıkların hayatına bir aşkın girmesi, arkadaşlıklardan destek almak, daha popülerleşmek, daha ön planda olacağınız bir döneme işaret ediyor. Hatta çocuk sahibi olmak isteyen balık burçları için o yengeç yeni ayı çok iyi gelir. E, hayatınızda güzel, keyifli ve kendinizi değerli hissedeceğiniz bir dönemin başlangıcı olabilir. Aslında o Mayıs-Haziran'ın intikamını onunla alacaksınız gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Ve on iki Temmuz'da da Merkür de Yengeç burcuna geçecek. Yani Temmuz ayı sizin için daha sosyal, daha neşeli olacağınız, kendinizi daha rahat ifade edeceğiniz bir dönem. Eskiye dair de o yaralarınızı saracağınız bir dönem diyebiliriz. Devam edelim. E, sağlıkla ilgili lütfen Ağustos ayında ani sağlık problemlerine dikkat edin, göz ardı etmeyin ve kontrollerinizi ihmal etmeyin diyorum. Çalışanlarınızla ilgili de zaman zaman yaşayacağınız problemler ya da krizlere açık olun e, ve hazırlıklı olun sevgili balık burçları.
Bir de tabii Başak yeni ayı da balıklara yine e, bir evlilik, e, bir birliktelik, uzun sürecek, sağlam bir birliktelikle ya da ortaklıkla gelebilir. yedi Eylül'de Başak yeni ayı balıklar için önemli bir başlangıç. Biraz enerjileri, güçleri düşük olabilir ama mücadele etmeleri ve sorumluluk alarak ilerlemeleri gereken ve hayatlarında artık bir şeyi netleştirmeleri gereken dönem olacak yedi Eylül ve sonrası diyebilirim arkadaşlar. Sonrasında şöyle baktığımızda e, yine balık sonbahar aylarında balık burçları neler bekliyor diye baktığımızda e, yedi Ekim itibariyle Venüs'ün yaya geçmesi balıkların e, biraz aşk hayatlarında çalkantılara, kendilerini değersiz hissetmelerine, geri planda hissetmelerine sebebiyet verebilir. Orası biraz ilişkilerde zorlanacağınız dönem gibi gözüküyor Ekim ayı arkadaşlar. beş Kasım'daki Akrep yeni ayı ilginç. E, maddi anlamda sıkıntılar, problemler yaşıyorsanız, bir borcunuzun kapanmasını istiyorsanız ya da bir yerden para bekliyorsanız, dava, bir davanızın sonuçlanması ya da bir miras meselesi varsa bu beş Kasım itibariyle gündeme gelebilir ve çözümlenebilir. O yüzden Kasım ayı size iyi ve keyifli gelebilir diyorum. Hele ki on dokuz Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulması, evet zor bir tutulma aslında, sert bir tutulma. E, fakat balık burçlarının hayatındaki iki bin yirmi bir yılında yaşayacakları zorluklara dair e, bir takım kararlar alacakları ve yeni adımlar atacakları bir tutulma olduğu için önemli. Burayı da unutmayın lütfen. Ve Aralık sonu on dokuz Aralık, yirmi dört Aralık tarihleri balık burçları için önemli. Buralarda da biraz yine e, karar veremeyeceğiniz ya da attığınız adımlardan emin olamayacağınız ya da biraz e, baskı altında, sorumluluk altında kalacağınız bir dönem olacak. İş hayatınızla ilgili, mevcut düzeninizle ilgili diyorum. Evet balık burçları, keyifli güzel bir yıl olsun. Evet değişeceğiz, dönüşeceğiz. Zaman zaman zorlanacaksınız belki ama siz bunun altından kalkarsınız. Ben size inanıyorum. E, hepinize sevgiler, saygılar. Şahane bir iki bin yirmi bir olsun.